Merhabalar, ben Burak Şenbak. Kanalıma hoş geldiniz. Bu eğitim videosunda birkaç hafta önce güncellenen ve versiyonu 17.2.0'a yükselen Adobe Camera Raw içine gelen yeni bir özellikten bahsediyorum. Remove Reflections yani camdaki yansımaları kolayca yok etmek. Bu konuyu iki örnek üzerinden anlatırken iki önemli uyarıyı da videonun sonunda sizler için paylaştım. Haydi bu kolay ve faydalı yöntemi gelin birlikte inceleyelim. Bu arada bildiğiniz gibi kanal içeriği videolar ücretsiz. Tek motivasyonum sizlerin beğeni, yorum ve kanal üyeliğiniz. Aranızda seyredip sonradan kaçanlar olduğunu da tespit ettim. Motivasyonumu yüksek tutmanızı önemli rica ediyorum. Haydi hemen Photoshop'a geçip konuyu birlikte inceleyelim. Ve Photoshop'un içindeyiz. Konuyla ilgili iki tane RAW fotoğraf örneğim var. Bunları Photoshop'un içine atacağım şimdi. Evet, şu an Adobe Camera Raw Editor'un içindeyiz. İlk fotoğraf bu. İkinci fotoğraf da bu. Şimdi gelin size konuyu anlatayım. Bu yeni gelen özellik Adobe Camera Raw'ın son güncellemesiyle bize sunuldu. Burada bilerek ve isteyerek bir camın arkasından dışarıyı çektim ve burada benim görüntümü görüyorsunuz. Şimdi ben camdaki bu yansımayı yok etmeye çalışacağım. Bunun için tabii burada Camera Raw Editor'da çeşitli ayarlarla düzenlemeler yapılabilir ama ben ana konudan bahsetmek istiyorum. Şu sağ taraftaki araç çubuğunun üstten 1, 2, 3. simgesine tıkladım. Burada Distraction Removal yani dikkat dağıtıcı şeylerin bir anlamda yok edilmesiyle ilgili olarak iki tane seçenek var. Adobe Camera Raw'ın içinde, tekrar ediyorum. Burada Reflections, yansımalar ve altta People, insanlar var. Daha önce hazırladığım bir videoda yine benim kanalımda var. People yani insanların nasıl yok edileceğini, netliğin dışında kalan insanların nasıl yok edileceğini yine kanalımda açıklamıştım. Şimdi bu Reflections yani yansımaları seçerek bakalım beni buradan silecek mi, silebilecek mi bunu göreceğiz. Bunun için şu küçük üçgene tıklıyorum. Açılan bu menüden de Apply, uygulaya tıklıyorum. Burada bu işlem biraz zaman alıyor. Ben videonun bu kısmını kesiyor olacağım sizin için. O gerçekten çok güzel. Dışarıdan çektiğim bir fotoğraf, iç mekanın fotoğrafını dışarıdan çekerken cama yansıyan benim yansımamı yok ederek iç kısmın fotoğrafını bana olabildiğince güzel bir şekilde iletti. Dikkat ederseniz burada bir sürgü var. %100'deyken bu görüntü geliyor karşımıza. Bu sürgüyü en sola doğru çektiğim zaman Bir anlamda da iç kısmın görselini silip dışarıdaki sadece yansımayı bana sunuyor. Yani burada <laughs> birazcık abartarak şunu da söyleyebiliriz. Bir fotoğraftan iki fotoğraf elde etme yöntemi diye. Buna OK dersiniz, kaydedersiniz, JPEG olarak bir şeyler yaparsınız. Fotoğraf 1 olur. Alırsınız bunu sağ tarafa çekersiniz ki asıl amaç bu. Bu da fotoğraf 2 olur. Ortadaydı bu, 0 değerindeydi. Yani esas fotoğraf şöyle bir şeydi, görsel ve bunu ben bu hale getirmiş oldum. Gelin bakalım bu ikinci örnekte bu nasıl çalışacak. Tıkladım ikinci örneğe. Burada da yine camın içindeyim, iç mekandayım. Taksim Meydanı ve İstanbul'u çok kötü bir fotoğraf ayrı ama buralarda ufak ufak yansımalar var. Bakalım nasıl halledecek bunu. Yine yukarıdan 3. bölümdeyim. Buradaki Distraction Removal'da Apply'a tıklıyorum. Reflections yansımalar bölümünde. Yine videonun bu kısmını keseceğim. Yine biraz zaman alıyor çünkü. Ve sonuç karşımızda yine sürgünün %100 olduğu yerde bir önceki yansımayı hiç görmüyoruz. Bakın eskiden şu şekildeydi. Şuralarda yansımaları görüyorsunuz. Bu hale döndü. Bu sürgüyü en sola çektiğimde de içerinin yansıması. <laughs> Oh, arkadaşlarım bunlar <laughs> oradayken kadraja girdiklerinin bile eminim farkında değillerdi. Ama ikinci bir fotoğrafta bir saçma sapan bir fotoğraf oldu ve çok kötü bir görseli var ama sürreal çalışmalar için taban olabilecek bir fotoğraf. Yine bir fotoğraftan iki fotoğraf elde etmiş olduk. Özetle Adobe Camera Raw'ın içinde sadece RAW fotoğraflara uygulanabilen yeni bir yöntemle camdaki yansımaları çok rahatlıkla yok edebiliyoruz. Ancak bununla ilgili olarak size iki tane uyarım var. Uyarı 1. Bu işlemleri yapmadan önce şu Setup'a tıklıyoruz sağ üst köşedeki. Burada açılan menüden Technology Previews, teknoloji ön izlemelere geliyoruz. Buradaki New AI Features and Settings panel, yeni yapay zeka uygulamaları ve ayarları panelini tikli seçilmiş hale getiriyoruz. Eğer burası tiksizse bunları kullanamıyorsunuz. Burası tiksizdi. Siz tiklediniz, OK dediniz. Ardından buradan Close ya da Cancel deyip Adobe Camera Raw'ı kapatmanız, ardından Photoshop'u kapatmanız, sonra Photoshop'u tekrar çalıştırmanız, sonra tekrar RAW formatlı fotoğrafı Photoshop'un içine atıp Adobe Camera Raw'ı tekrar başlatmanız gerekiyor. Bu ilk uyarım. İkinci uyarım da şöyle yapayım. Şu ikisini de ben seçeyim. Select All dedim ve Open diyeyim. Bunları Photoshop'un içine atıyorum şu anda. JPEG olarak ben bunları işlemeye devam edebilirim.
Şimdi ikinci uyarıyı size göstereceğim. Bunun için bir JPEG fotoğraf atacağım Photoshop'un içine. Bu da yansıması olan bir fotoğraf. Filtre geleceğim, filtre. Buradaki Camera Raw filtre geleceğim. JPEG fotoğrafı RAW'mışçasını açtık. Buradaki yine üçüncü simgeye tıklayacağım. Ve buradaki Reflections yansımalara geleceğim. Ve Apply diyeceğim. Bakın zaten şu anda burada bir ünlem var ama Apply'a tıkladığım zaman hiçbir şey olmuyor. Çünkü bu ünlemde şunu söylüyor. Bu yansımaları yok etme sistemi şu anda bu formata sahip olan dosyalarda çalışamaz. Bu format ne? JPEG. Yani ikinci uyarım ne olmuş oluyor size? JPEG formatlı fotoğraflarda yansıma silme işlemi şu anda çalışmıyor. İleride çalışır halde olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Ama mevcut Photoshop'ta en son Adobe Camera Raw sürümünde yansımaları RAW formatlı fotoğraflardan kolaylıkla silebiliyorsunuz. Harika bir eğitim olduğuna eminim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Böylece eğitim videomuzun sonuna geldik. Anlattığım konuların sizlere faydalı olacağına ait inancım tam. Ben Burak Şenbak. Kendinize çok iyi bakın. Selam ve sevgilerimle. Hoşça kalın.